Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam İspanya La Liga'da 32. hafta maçında El Clasico'dayız. olayız. Real Madrid Barcelona maçındayız. El Clasico başlıyor. Real Madrid Barcelona'yı konuk ediyor. Well, we have El Clasico heyecanı başlıyor. Futbolcular sahaya geldiler. <laughs> Ve mücadeleye Barcelona takımı başlıyor El Clasico'ya. Ay pası geçmedi. Girdar ya ara pası müthiş. Karşı karşıya Bellingham gidemedi. Vur Bellingham. Kaleci ters tegelinde kaldı top. Arda Güler. Pası müthiş. Rodrigo. Kaleci ters tegelinde. Tony Cross. Tony Bellingham. Engin'in ara pası Vinicius Junior <laughs> karşı karşıya ortası Rodrigo ve gol Rodrigo 1-0 öne geçiyor Real Madrid El Clasico'da adı Rodrigo Taraftarların coşkusu görüntüde Müthiş heyecan Taraftarlar çılgın döndü adeta bir gol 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 Barcelona yeniden santra yapıyor Lewandowski ile. Bu gol Pedri'den. Sol kanattan geliyor. Barcelona Sion'u atar kaleci. O gel. Parvahal. Felix Saray gibi. Lewandowski vuruş. Kaleci Kornay. Köşe duruşunu kazanıyor. Baffelona. Ortak kayıcıyla kaldı top hemen eliyle oynadı. Akşam avantajı oynattı. Avantaj kaybolunca verdi. Joao Felix geriye döndü. Kristensen. Kristensen. <laughs> Dion, um Jean Felix, Jean Felix, Jean Felix, Jean Felix, last possession, Jean Felix the, the Be o Barcelona, o Kai Kunda, Nevan Barcelona ateşi kullanıyor. Defans sokuştu bu. Atak devam ediyor. Bir vuruş kaleci. Bellingham uzaklaştırdı ama atak devam ediyor. Kunde ile Kunde. Kunde'nin vuruş dışarıya. Kunde'nin ile Vinicius Junior Kroos Mikay Gündoğan Devam da Oskar Sainz Ve sona eriyor. Real Madrid'in 1-0'lık üstünlüğü var El Clasico'da. Real <laughs> Madrid Barcelona maçında. İkinci yarı birazdan başlayacak. Maçtan instantaneler şeyden, stadyumdan görüntüler. Evet. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Real Madrid başlıyor. <laughs> Arda Güler Arda gidemedi Faun Sarı kart Lewandowski sarı kart Arda Güler Bakın Öyle etkili gidiyordu ki Lewandowski kartı gördü Sarı kart Freaky kullanıyor Real Madrid Atlaştı. Arda Güler Arda

Kaleci açıldı bir anda. Arda Güler pası Rodrigo'ya. Ve penaltı. Penaltı kazanıyor Real Madrid. Rodrigo gidemedi. Penaltıyla durdurdu Barcelona defansı penaltı kullanacak Real Madrid ama bakalım penaltıyı Arda Güler'e kullandıralım. Arda Güler topun gerisinde. Arda geliyor. Arda. Vuruş ve gol. Arda Güler'den Panenka penaltısı. 2-0 öne geçiyor Real Madrid. Gol Arda Güler. Milli futbolcumuz gol atıyor penaltıdan. Real Madrid farkı 2'ye çıkarıyor. Orada Güler'den Panenka. <laughs> El Clasico'da Real Madrid sıfır 0 önde. Şampiyonluk yolunda. Müthiş <laughs> mücadele. Müthiş <laughs> bir alapası. Vinicius Junior. <laughs> Karşı, ortası kaleci. Ters <laughs> döndü. <laughs> <Öğrenme> Rüdiger girdi araya müthiş kaptı Bellingham ara pası müthiş Rodrigo Rodrigo karşı karşıya Rodrigo vurdu Kale, kaleci ters tüye geldi Korner Barcelona'da bir oyuncu değişikliği var Ve Real Madrid'e de bir oyuncu Arda Güler alkışlar Arda Güler'e Arda Güler çıkıyor. Alkışlar Arda Güler için. Penaltıdan oyuna attı. Bu tam adı şeyinde. Haçlı vuruşu kullanıyor Real Madrid. The ball comes in. The ball. Inside Mendy. Mendy fouls. ve bir oyuncu değişikliği daha Real Madrid'de Bellingham Rodrigo ara pası müthiş Vinicius Junior Vinicius Junior Vinicius Junior ve gol 3-0 Vinicius Junior Real Madrid Barcellona Carsina è il classico nice from the simple fish maybe it's all about

Beylin bunun arapası. Bir suçu yok Ve 90 dakika sonu eriyor. Maçın sonucu Real Madrid 3, Barcelona 0. Ancelotti görüntüde. Ve Real Madrid El Clasico'yu kazanıyor. Evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Biz sonra bir sonraki daha da görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın,